Havva Nur burada, Murat burada. Nasıl Boncuk?
İyi. Siz nasılsınız?
İyi misin? Konuşuyor musunuz buradan sonra?
Bazen.
Bazen. Ne konuşuyorsunuz? Bu ayrılıkla ilgili konuşmalarınız oluyor mu?
Hı hı.
Olmuyor. Kim konuşacak bunu? Bunlar buradan girince konuşmuyorlar ya.
Zaman gösterecek.
Murat'ı göremiyor musun?
Görüyorum.
Sen çocukla ilgileniyorsun.
İlgileniyorum abla.
İlgileniyor değil mi?
İlgileniyor.
Dört buçuk ile Mersin'e Nuriye Hanım'a bağlanıyoruz. Nuriye Hanımcığım.
Günaydın Seda Hanım.
Merhaba hayatım. Nasıl Kemal Bey'in durumu?
Merhaba. Biraz dünden beri biraz canım sıkıldı, morali bozuk olduğundan biraz bugün gece ağrılar oldu biraz.
Ah canım, geçmiş olsun.
İşte can sıkıntısına gelmiyor biraz. Sağ ol Seda Hanım, sağ ol.
Geçmiş olsun tekrar tekrar hayatım.
Allah razı olsun.
Peki e, bence bu e, ayrılık kararına da üzüldü.
Sağ olun.
Sinirleri bozuldu. E, çünkü dedi ki size ikiniz de sevgisiz, saygısızsınız, nankörsünüz. Yazıklar olsun dedi. Bence bunlar da biraz Kemal Bey'i etkiledi.
Evet.
Bu ayrılık konusunda siz Kemal Bey'le hiç konuştunuz mu Nuriye Hanım?
Öyle bir detaylı bir şekilde konuşmadık da hani öyle aramızda tabii ki konuşuyoruz gene de bir şeyleri de. Ya şimdi morali canı sıkıldı mı daha fazla art, ağrı artıyor yani. Daha işte iyileşemedi daha. Daha dikişler bile duruyor daha Seda Hanım, pazartesi günü aldıracağız.
Bu konuda Sevim Hanım'la konuşmayı hiç de düşündün mü Nuriye Hanım?
Yani biraz iyileşmesini
Bu ayrılık konusuyla ilgili Sevim Hanım'la konuşmayı düş...
yok. Yok Seda Hanım, hiç düşünmedim ben çünkü. Yani onlar bir arayıp bir geçmiş olsun bile demediler yani.
Aslında denmesi, denmesi gerekirdi.
Beş aydır hiç.
Neden annen aramadı, bir geçmiş olsun demedi?
Annem aramaz.
Baban, Esef Bey?
Aramaz.
Onlar görüşüyorlardı. Annen görüşmüyor tamam ama baban görüşüyordu.
Onlar da hiç görüşmedi.
Baban da mı?
Görüşmedi.
Siz buradan oraya gittikten sonra mı hiç görüşmediler?
Evet.
Ama bu hastalık olayı Allah korusun. Efendim Ayşe.
Bir de çok ilginç, zaten eskiden de dünürler. Şimdi dünürler değil, geçmiş olsun dememeleri bence çok ilginç.
Evet.
Havva da e, annelerinden gördüğünü yapıyor. Onlar geçmiş olsun dememiş. Havva Nur da bir geçmiş olsun dememiş. Burada bile demedi. Yani halkın gözü önünde bir dese ne olur sanki kayınpederine geçmiş olsun.
Dedim ben.
De, demedin.
Burada demedim.
Kimse duymamış, görmemiş demişsin mesajı.
Duym illa duymanız mı lazım?
Silmişsin mesajı ortada.
Sildim, attım, sildim.
Acaba geçmiş olsun mu yazıyordu? Belki mesajda başka bir şey yazıyordu.
Ne yazıyordu? Gördün mü?
Kimse görmedi ki mesaj.
Gördün mü? Ne yazabilirim ben?
Görmedi.
Ne yazabilirim ameliyattan yeni çıkmış adama ben?
Ben bilemem Havanur. Mesajı kimse görmedi.
Allah Allah.
Kendin yazmışsın, kendin silmişsin. Karşı tarafta görmemiş.
Hay niye sildin değil mi? Neden sildin?
Neden sildim? Belki bilemem. Benim aklıma geldi. Belki e, olumsuz bir şey yazdın. Sonra da pişman oldun. Karşı taraf görmeden sildin.
Yo.
Ben öyle düşünebilirim, düşündüm. Havanur.
Mesaj görüldü, ondan sonra sildim ben.
Bilemem Havanur, silmişsin. Senin mesajını kimse görmedi, okumadı. Sadece mesaj gitti, onu gördüler. Hani bu negatif durumların insanın aklına bunları getiriyor Havacığım. Senin yüzünden biz bunları düşünüyoruz.
Peki. Efendim Şükrancığım.
Düşünmeyin o zaman.
Havva Nurcuğum, e, ben ge- buradan gerçekten e, Kemal Bey'e çok geçmiş olsun diyorum. Kemal Bey'e ve e, Hu- Nuriye Hanım'a katılıyorum söylediklerinde. Dört ay birlikte yaşadınız değil mi? Dört ay. Dört ay boyunca sevgi, saygı, bir güler yüz gösterdin mi sen? Kayınvalidene, kayınpederine.
Güler yüz görmedim ki güler yüz göstersem.
Ama büyük yani o kayın...
Olabilir.
Ya sen yemek yapsaydın, sen temizliğini yapsaydın, o evde sen de yaşıyorsun be yavrum. Bir
Güzellik, bir dakika, güzellik görmedim ki mi güzellik yapayım dedin.
Evet.
Nuriye Hanım.
Efendim Seda Hanım, buyurun.
Duydun mu hayatım? Dedi ki ben bana yakınlık görmedim ki onlara yakın davranayım dedi.
Biz daha nasıl yakınlık gösterelim Seda Hanım? Gittiğimiz yere biz onları götürdük gerçekten yani bak. Bayramda biz büyük kızımın yanına oraya gittik. Bunları da götürdük. Bayramda biz Mersin'e düğüne geldik. Yeğenimiz çıktı, buraya getirdik. Gittiğimiz yere yani götürdük yani. Çarşıya gittiysek götürdük. Bayram alışverişine çıktık. Bunu da bunları da çağırdık biz yani. Büyük halası yeğenine bir sürü şeyler aldı, alışveriş yaptı. E, yapmadı desinler. Biz daha ne yapacaktık da her şeyi yaptık biz elimizden geleni. Kendi yanaşmadı Seda Hanım. Kendinin yüzü hiç gülmedi.
Sizin sayenizde gülmedi işte.
Vallahi bizim sayemizde değil, kendi sayende o. Kendi yaptıklarından gülmedi yüzün.